Şimdi arkadaşlar size bir konu paylaşacağım. Öncelikle şeytan ve düşünceleri tutturamadığı hesapları. Şimdi pazartesi günü ayın 15'i Şubat ayı ha. Diyor ki ben diyor senden kurtulacağım diyor. Seda'ya Bilal girsin saatini de veriyor. Diyor pazartesi bu iş bitecek. Mahkemede de rezil olmayacağız. Çuvallamayacağız, bocalamayacağız. Şeytan bu. Hangi hesabı tutmuş ki bu da tutsun. Sonra arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Pazartesi yapıyor namussuz. Ben de duyuyorum bak diyorum bunlar son dediğine bakmayın. Şeytan şerde hiçbir zaman vazgeçmez. Ne oluyor? Perşembe günü diyor Veysel. Pazartesi istediğimiz olmadı. Perşembe günü olsun bari. Perşembe günü kamera yıkılmak üzere yamuk duruyor cep telefonu. Perşembe günü oluyor. Bu sefer Veysel giriyor. İlişkiye giriyor ha. Keserim kesmana diyor. İran en son Bilal Veysel'i bir de yanında beni kesmeye çalışacak ki onları kessin zaten onlar cezasını çeksin. Ben onları korumam, muhafaza etmem. Ben bir şey yapmam yani. Adım atmam. Sonra arkadaşlar Perşembe de oluyor sonuç bulamıyor. Cuma gününe geliyor. Cuma günü diyor ki tamam bu sefer kesin kurtulduk diyor. Ve Bilal'a Yıldız Giyim'de saat 5'te ilişkiye girmeyi emrediyor. Yıldız Giyim biliyorsunuz Mehmet Nuri Yıldız Giyim. Adı üstünde. Orada da ilişkiye giriyor. Dün bahsediyoruz. Bugün diyor hadi bugün de gir diyor. Pazartesiye kadar o kredi kartını ödeyecek. Pazartesi onu garanti yakalarız. Öldürürüz, keseriz. Kesimhanede işini bitiririz. Koronavirüs deriz. Ama mutlaka pazar gününe kadar yapmanız lazım. Pazartesi de gerekiyorsa yapın. Bu sefer de arkadaşlar tutturamayacak. Niye? Çünkü bugün yarın hesabı yaparken başına gelecekleri şey yapıyor. Sonra bir eldiven muhabbeti vardı. Onun cevabını verdim. Hemen söyleyeyim. Murat Sessiz rüyası benim tırnaklarımı anlatıyor. Bunun da cevabını verdim. Şimdi asıl anlatacağım konu ne biliyor musunuz? Kahverengi takım elbise alacağım dedim. Hemen ikinci sulha şeytan emri verdi. Bunun yakalama kararını kaldırma. Mahkemede 6 ay uzat. Bu takım elbise alamasın, alırsa yakalayın. Kahverengi takım alamasın, kahverengi ayakkabı alamasın. Ben söyleyeyim. Değişti. Sen Carrefour AVM'lere giremeyeyim diye de HES kodu çıkardın. Vazgeçtim. Değişti. Düşüncem, fikrim. Görürsün. Biraz daha sabret. Ben mi yanlış anladım? Sen mi adam olamadın onu anlarsın.